Toz alma bizde, çamaşır bizde, bir de çocuk doğur ver. Akşam ne yaptın sen? Esas biz adamları diyeceğiz ama benim adamım gitti, rahmetli oldu. Ama tasvip etmiyorum. Hakkınızı müdahale edin. Benim de iki tane kızım var. Onlara da aynısını söylüyor.
Kadınlar olmasa erkekler hiç olmazdı. Yazıklar olsun, lanet ediyorum öyle erkeklere.
E, işi olmayan tabii ki herkesin e, katılmak isteyip gönlü orada olup bir şekilde işinden çocuğundan kaynaklı katılamayan kadınlar vardır. Ama en azından imkanı olanlar gidemeyen biz kadınlar için gitmeli ve sesimizi duyurmalı.
Gençler, yılmayın, mücadele edin.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kızımın e, ilk eşi çok şiddet uyguluyordu. E, nihayetinde içeri atıldı. on bir ay yedi kapalı cezaevinde. Sonuç boşanmayla bitti. Bir çocukla kızım geriye döndü. Geceleri zaten sokağa çıkmıyorum. Hava karardıktan sonra çıkmıyorum. Eskiden daha bir şeydim, daha bir e, böyle değildi ortalık. Bütün kadınlar eğer o el bir kere kalktıysa hep kalkacak demektir. Değişir, düzelirli, hiç kendilerini avutmasınlar.
Diyorum ki birileri bizim hakkımızı arıyorsa ne mutlu bize.
Onlar evlat, onlar anne, onlar kardeş. Onlar bizim kıymetlimiz. Doğduğu günden öldüğü güne kadar bir annenin evlatları onun sırtındaki yumurta küfesidir. Ve onu hayatı boyunca o evlatlarını kız olsun erkek olsun sarsmadan taşımaktadır. Sarstığı anda kırılır bildiğiniz yumurta küfesi. Bunu hiç unutmayın, olur mu?
Ben otuz dört yaşındayım. Bu son iki yıl öncesine kadar biraz daha kendimi güvende hissedebiliyorum ama şu son iki yıldır özellikle, e, kadına şiddete yönelik hareketlerde, e, korkutucu tedbirlerin az olmasından kaynaklı, insanların artık erkeklerin gözünün dönmesinden kaynaklı mıdır artık bilmiyorum ama, e, güvende hissetmiyorum. Hatta çocuğum için bile korkuyorum. E, bu konuda da açıkçası adaletin biraz daha cezai yönden etkisiz kaldığını düşünüyorum. Biraz daha, e, korkutucu tedbirler alınmış olsa, e, ya da bunların bir cezai yaptırımları olsa, e, bu kadar artmazdı. Çünkü yaşlısı, kadını, çocuğu, ya bırakın hepsini hayvanına kadar şu anda şiddet görüyor herkes. E, kötü durumda.
Benim canım kızım, dur bakayım nasıl mücadele etmeliyiz. Çok zor mücadele etmek. İnsanlar kötü, vicdanlar bitti.
Kadınları her hak zannediyorlar ki kendilerine ait. Ondan sonra mücadelesi nasıl olur bilemiyorum. Devlet devlet tarafından olabilir ama e, insanları öldürmeden ondan sonracığıma bir şey yapmıyorlar. Şikayet etseler, uzaklaştırma alsalar yine hiçbir işe yaramıyor. Nasıl olacak? Kişilerin kendi vicdanıyla ilgili bunlar yavrucuğum ya.